Futbolda bazı alışkanlıkları kırmak gerekir.
Hı.
Bazı davranışları kırmak gerekir. Yani Fenerbahçe takımı teknik olarak e, çok az şey yapıyor.
O yüzden ne oynadığı belli değil eleştirisi oluyor.
Öyle diyor insanlar da.
Mesela bir hücum hattında devamlı bir oyuncu değiştiriyor. O giriyor, o giriyor. Hayır, bir maçta o var, öbür maçta o var.
Ya vardır kafasında bir şey işte.
Hayır hayır, sisteme oturmasından bahsediyorum. O yüzden oturmadığı inancında çoğu insan.
Ya nasıl sistem oturtacaksın? Stoperini değiştirdin, orta sahanı değiştirdin. Hangi sistemi oturtacaksın?
İşte kadron geniş.
Ya Sosa ile Mesut Özil sahada otuz altı tane orta yaptın. Nasıl sistemi değiştirecek?
Doğru.
Yani Mesut Özil getiriyorsun, ona göre bir oyun arıyorsun. Salah'ı getiriyorsun, ona ya Tisserand'la oynuyordun. Çıkardın onu oyunun dışına. E onlarla oynuyorsun. Şimdi yedikleri golde. Bir tek Hakan, yani benim okuduklarım arasında beni bağışlasın başka yazılan arkadaş var ve gözümden kaçtıysa Hakan Can yazmış. Bir de dün akşam konuştuğum iki teknik adam söylemişti. Yani böyle hücumlara karşı e, rakipte koşucu bir oyuncu varsa o ikiye birle beklenir diyordu. Bire birle beklenmez. Yani Caner'le Halil eşleşmez orada. Caner varsa biri daha onunla eşleşir. İki olur. Yani biri onu e, etkisiz alana doğru kovalarken diğeri de kademeyi yapar. Yoksa zaten o koşuda Halil'in onu geçeceğini tahmin etmek için büyük futbol bilgini olmaya, işte analiz ekibi başkanı olmaya falan gerek yok. Halil o koşuda Caner'i geçer her koşulda, o mesafelerde yani. Bir de alan da bırakılmış yani. O savunma da yapmıyor Caner. Orada bir yerde duruyor. Yani yakında değil.
Tamam.
Yakında değil. O normalde Hakan Can diyor ki ya bunu diyor iki fanatikteki yazısında. Bu diyor iki kişiyle savunulur zaten diyor. Tek kişi varsa diyor iki kişi koyarsın. Bütün mahalleyi oraya götürmüşsün. Bir de biliyorsun yani Manchester United golü de böyle yedi.
Ki Solskjaer'e neler dedi o İngiliz basını hatırlıyorum.
Hani böyle yediler golü yani o ülkesinde de dalga geçmişlerdi.
Dalga.
Yani hatta biraz daha gerideydi onlar. Daha geride bekliyorlardı. Yani ki hani koşusu olmayan oyuncu, zor koşan, koşan oyuncudan yemişti. Yani şimdi burada süratli bir oyuncu varken ikiye bir beklenir. Şimdi bunlar ya futbolda bu olur. Yani gol yersin. Gol yenir. Ama nasıl atacağını bilmen gerekir. Bir etkili bir hücum var mı Fenerbahçe'de?
İşte o yüzden çok fazla oyuncu olduğundan dolayı devamlı
Ama ya sorun oyuncu o sorun değilse?
yani çok tercih, işte bir Thiam oluyor, bir Pelkas oluyor, işte sakatlıktan çıktı işte.
Ama işte hep oyuncuyla açıklıyorsun.
Neyle açıklayayım?
Bak mesela İlkay Gündoğan bu zamana kadar bu kadar gol atmış mı?
Oyun onu öne çıkardı diyeceksin, haklısın.
Teknik adam işte canım ya, basit yani.
Tamam.
Bu kadar gol atmamış. Aç bak işte sekiz numaralı bir oyuncu. Oynadı, bütün takımlara bak orada attırıyor. Çünkü sana beklenmeyen, rakibini şaşırtıyor. Ondan beklenmeyen bir oyuncu yapıyor. Ona bir performans yüklüyor. Ona göre yani onun da gol atabileceği, diğerlerinin de gol atabileceği yedi sekiz tane oyunu var oyunun içinde. Sen bir tane takım görüyorsun, aynı formayı görmüş on kişi, kalecisi hariç on kişi sahadalar. Ama bambaşka şeyler oynanıyor.
O zaman ne antrenman yapılıyor, nasıl analiz yapılıyor diye doğal olarak soru soruyorsun.
Yani doğru, Yani handikap işte, zemin bir handikap ama yani bu kadar çok takıma katkı verirsen, bu kadar dışarıdan destek getirirsen, sürekli desteklersen takımı bir ezber oluşturman da zorlaşır.
Zemin bir epey bir handikap canım.
Ama bunu bir sezon...
Şu zeminde pas oyunu oynayamazsın ki zaten. Nasıl oynayacaksın ki pas oyunu?
Tamam ya, bu o zemini, zemine bakacakların dereceğim. Her yıl, her gün konuşuyoruz. Pas oyunu oynamayacaksan Etobolu oyun oynayacaksın işte. Galatasaray öyle yaptı çamur maça. Koydu Etobo'yu, çıkardı.
Evet, evet.
E o zaman ona göre yapacaksın. Yani bu, bu zemin mecbur değilsin ki yani maçı kazanmak istiyorsan biraz o zaman da zeminine göre oyun seçecek.
O yüzden daha fazla orta yapıldığı düşünülüyor.
Tamam, orta yaparsın, bir şey söylemiyorum ki, yap yani. Seviyorsun ortayı, tamam. <laughs> Ülke seviyor ne?
İs- İsmet Vural yazmış da Instagram'dan. Göztepe taraftarı olarak Fenerbahçe'nin sadece ortalara dayanı, dayalı oyununu görünce galip geleceğimize inancım daha da arttı. bir seksen altılık Alparslan ve bir doksan altılık Atınç'ın olduğu bölgeye sürekli orta açarsan nasıl gol atacaksın? Cem abinin görüşlerini merak ediyorum.
E, onu söylüyorum yani. Niye yapıyorsan Sosa'yla o şey Mesut Özil sahada nasıl duruyor yani? Top hep havada. Sende yer iki tane yerde iş bitiren oyuncun var ve senin toplarının büyük bölümü öne doğru yüksekten gidiyorlar. E ne ne olacak? Ne olmuş?
Ne olmuş?
Şu olmuş. Fanatik gazetesi sayfa iki. Pozisyona girmekte zorlanan Fenerbahçe yine ortalara yöneldi. Sarı lacivertler doksan dakika boyunca otuz altı orta denemesinde bulundu. Arkadaşlarının bu tutumu Mesut Özil'i isyan ettirdi. Yıldız futbolcu maçın son bölümlerinde peş peşe ceza sahasına gönderilen toplar sonrasında neden sürekli orta açıyorsunuz diye tepki gösterdi. Mesut bu isyanını kulübeyle de paylaştı diyor. Şimdi sen oyuncusun. Bazı becerilerin var. Bu çok ayrıksı beceriler. Yani seni şu gezegende çok özel oyuncu yapan yetenekler, oyun görüşü, beceri, her şey var. Ama top hep havada. Konunun seninle bilgisi yok. Sonra diyorsun ki ya bu zeminde Mesut iş yapamaz. E o zaman al kenara yani. Yani hiç koyma. Eğer böyle düşünüyorsan bence iş yapar. İş yapar.
Ya devamlı pas yapan, yakın oynayan, oyunu açmaya çalışan, e, derinlemesine paslar vermeye uğraşan bir futbolcu ortalarla yapamaz.
Ama buralarda zor işte o. Buralarda zor yani.
O zaman ona göre bir oyun anlayışı içinde olman gerekmiyor mu?
Rakibin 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 kümelenmiş. Demek ki başka bir şey yapman gerekiyor. Handbolcular dediğim o yani. Al onu bu tarafa bir yere çekecek bir düzenleme yap. Bir yerde gezdir topu, çağır onu bir yere. Çağır onu. Ömer Erdoğan söylüyor. Rakibimizin böyle oynayacağını biliyorduk. Onları biraz öne çağırdık maçın başında diyor. Hatay. Biraz öne çağırdık onları diyor. Ya bu da var oyunun içinde. Ya yaptı da zaten oyunun başında göstermedi mi? Hücumlara gidiyor. Bir tane bir iki tane daha göster ama savunarak göster. Yani gelsin o. Biraz iştahlandır rakibini. E sen onu gömdün, golü deyince gömüldük içeriye.
Ya bu yeni bir durum değil. Kazandığı maçlarda da benzer haftalardır öyle durum söz konusu biliyorsun.